MeoGamingTR'den herkese hayırlı Ramazanlar dostlar. Monster üç tane Tulpar serisinden cihazı ön siparişe vermiş gördüğünüz gibi. Bu cihazlar güzel, tuzlu. Çok tuzlu hatta. Epey de zamlı gelmişler. Neler değişmiş? Eski serilerine göre ne kadar fiyat farkı var? Ne eklemişler bakalım. onuncu nesil değiller henüz. Sadece i yedinin en üst versiyonları. dokuz yüz yetmiş K olan serisi üst düzey işlemcilerle gelen kalın dediğimiz üç nokta dokuz kilogramlık büyük kasalarda üç tane şu an e, ön siparişte cihaz var. Bunlar zaten satıştaydı. Bunları biliyorduk. E, bu gece bir arkadaşımız yazmış. Sadece ekran kartını güncelleyip beş, beş K nasıl zam koymuşlar diye sormuş. Oradan baktık. iki bin altmışlı seri on beş bin T L. Burada tabi Windows Pro ekli. Bu biraz daha zamlı ve işlemcisi i dokuz. Ee, bir diğeri ise iki bin yetmiş ekran kartı olan ve on yedi bin T L olan iki tane cihaz var burada ön siparişte dostlar. Ee, bunları hemen eski serilerle olan farkına bir bakalım.
Önce bir
Bendeki e, T yedi V on dokuza dördün yeni versiyonu bu. Daha üst versiyonu. Tek farkı ne olacak? Onlara bir bakalım karşılaştırmasına. Bu cihazın kasası değişik tabi. Bunda yandan çıkış değil de arkadan komple çıkışlar var falan çıkışları. Daha değişik ve daha kalın bir kasa. Bu cihazın en büyük özelliği pilleri tabi. Önceki seriyle olan farkına bakalım. Normalde iki bin altmışlı bir cihaz on dokuz nokta dört, da daha bunun giriş seviyeleri vardı. on iki bin gibi bir fiyat en son şeyden kaldırılmadan önce. Yenisi tam on beş bin T L. Bu tabi diğer kasaya göre iri olan kasa ve büyük kasa. Farkı ne? Hemen bakalım. Diğerinde i yedi dokuz, dokuz bin yedi yüz elli H varken bunda dokuz bin yedi yüz K var. Biraz işlemcisi bir tık daha yukarıda tabi diğerine göre. Fark olarak da gigahertz olarak yüksek gigahertz'lere çıkıyor olması gerek. Aynen. üç altıya dört nokta dokuz gigahertz. Bizdeki ise iki altıya dört buçuk gigahertz'ti. Watt olarak da kırk beş wattlık bir işlemci bizde varken bunda doksan beş wattlık daha güçlü bir işlemci var. Chipseti değişik fark ettiyseniz. Bir de yeni on yedi inç olan iki bin altmışlıkta G-Sync Mat L E D ekran var, yüz kırk dört hertz. Yani sadece tek özelliği G-Sync Mat L E D ekran olması. Ee, ayrıca ilginçtir. Normalde eski seride mekanik klavye varken bunda doğrudan R G B aydınlatmalı klavye vermişler. Kamera olarak da iki megapiksel bir kamera vermişler. Diğerinde H D kamera yazıp geçiyordu. Megapiksel detayını bilmiyorum bendeki cihazın. Ee, yine aynı şekilde, e, Intel'deki Wi-Fi değişikliği var. Diğer yeni gelen onuncu nesil Abralar'da olduğu gibi bunda da iki nokta dört gigabayta çıkacak bir, e, değişiklik var. Bluetooth'ta da beş sıfırdan beş bire geçmiş. E, tabii ki kasa büyük olduğu için iki artı bir hoparlör bir subwoofer bizde varken bunda iki x iki watt hoparlörle iki tane subwoofer var. Ayrıca Sound Blaster Cinema beş eski serideyken yenisinde Sound Blaster Pro Gaming üç yüz altmış kullanmışlar. Kart okuyucusu da altı yirmi bir, yani altıda bir olanı, bizde iki in bir vardı. Yani iki çeşit kart okuyabiliyordu. Aynı şekilde U S B sayıları daha fazla. Burada iki x üç varken burada dört x var. dörde iki, yani altı tane U S B girişi var. Burada üç var bizim küçük kasalarda. Diğerlerinde çok fazla bir değişiklik yok. Ee, şurada ise boyutları tabii ki değişik. Normalde ince kasa olan iki buçuk kilogramlık bir cihazken bu üç nokta dokuz kilogramlık ve büyük bir kasa. E, adaptörü daha güçlü ve en önemli özelliği ise çıkarabilir sekiz hücreli akıllı lityum iyon pili olması. Yani bizdeki gömülü cihazın içerisinde gizli olan üç hücreli üç tane parça böyle birbirine yapıştırılmış bir pil iken bu kasalarda sekiz hücreli akıllı lityum, e, piller var. Tabii çok güçlü, e, pil olarak, sarfiyat olarak ama fiyat olarak da çok güçlü. iki bin altmışlı bir cihaza on beş bin T L vermek biraz M S I bandına çıkıyor bunlar. Yani M S I, Asus gibi daha böyle, e, yüksek fiyatlı cihazların, e, karşılığına denk geliyor. E tabi ona göre de pil gücü çok yüksek. Yani üç pil nerede, sekiz hücre nerede? Gayet, e, pilde de kullanılabilecek bir cihaz yapmışlar. E, fanlar sanırım sadece arkada çıkışları olan sistemler aynen. E, bunu, bu çok garip. Soğutması nasıldır? Gerçi büyük oluşuna göre herhalde yeri vardır diye düşünüyorum. Fark olarak büyük farklar bunlardı. Hatta bakalım, sanırım RAM'leri aynı hatta. Aynen, RAM'lerini de değiştirmemişler. Normalde diğer seride RAM'ler de iyiydi. Bunlarda RAM'ler de aynı kalıyor. Bu ilk cihazdı. iki bin altmışlı ve sekiz hücreli pilli olan, en azından mobilitesi biraz daha yüksek. Biraz daha işlemcisi güçlü. Ekranında G-Sync. G-Sync biliyorsunuz sanırım ekran kartıyla şeyin gecikmesini, ekranın gecikmesini sıfırlayan, eşitleyen bir sistem teknoloji olarak. Çok detaylı bakmadım. Bu bilgisayarlarda çok kullanılıyor G-Sync'ler. Henüz laptoplara çok fazla geçmediği için bakmamıştım. Ee, G-Sync ama hızlı tepkimeye yol açan ekranlarda daha böyle ekran gecikmesi. Normalde bizim e, kartlarla monitör arasındaki bağlantı çok şey değil. Doğrudan değil, biraz gecikme yapıyormuş. Hatta biliyorsunuz normalde dokuz M S falan da değerleri, ekran değerleri. Bunlar biraz daha hızlı. Fiyatına değer mi? Çok az bir değişiklikle e, tartışılır. Yani üç bin lira için üç bin lira az bir fark değil açıkçası. Yani on iki binden on beş bine yüksek bir sıçrama var. Alacak dostlar e, en azından bu bilgileri olsun bu konuda. İkinci cihaz ise yine ön siparişe çıkan, e, onu da hemen şuradan açalım. İkinci de bu. Bu ise iki bin yetmişli ekran kartı içeren yine büyük sekiz hücreli pile sahip olan cihaz. Fiyat ise tamı tamına on yedi bin T L. Yine FreeDOS, e, yine Samsung var içerisinde. RAM'lerde yine bir iyileşme yok. Ekranda iyileşme var. Zannedersem e, G D D R altı olduğu için diğerlerinde G D D R beş miydi bilmiyorum ama Muhtemelen değil. Aynen, onunla da bir fark yok. Yine e, iki bin altmış serisinde olduğu gibi arada bakın on iki bin sekiz yüze eskiden satılırken bu, hatta yılbaşını biz almıştık bir arkadaşı bundan. Bu cihaz e, tamı tamına on yedi bine çıkmış. Neredeyse dört bin gibi çok yüksek bir fiyat farkı ile satılıyor. Hoş değil ama öyle. E, yine G-Sync Matrix ekran farkı var. Yine işlemcide e, dokuz yüz doksan yedi elliden dokuz bin yedi yüz K'ya bir artış var. Burada tabi portta fazladan bir şey var. Hard diskte bir terabayt bir hard disk var. Bunu tabi beş yüz lira düşebiliriz fiyattan. Yani üç değil de iki buçuk farkı var diyebiliriz böyle olunca. Yine mekanik klavyeden düz mekanik, düz bir klavyeye geçiş var. Seslerde de yine aynı şekilde farklılıklar mevcut. Diğerleri de bir önceki serinin aynısı farklara sahip ve yine sekiz hücreli çıkarılabilir piliyle üç nokta dokuz kilogramlık bir hayvani bir canavar var. Yani Monster iki tane ön siparişe cihaz sunmuş. Bu da bize eğer bir de bunlara onuncu nesil eklerlerse, şu e, G-Sync ekranı eklerlerse ne kadar zam geleceğini biraz olsun gösteriyor. Ama bu e, ayrı kasalardı. Daha güçlü olan. Bence daha çok sabit kullanabilecek kasalar bunlar. Yani çok taşınabilecek gibi değil. Bayağı iri cihazlar. Şu an ön siparişte dostlar. Bir tane de ortada daha pahalı olanı var. E, şuradaki iki bin altmışın onda da Windows on Pro ekli olduğunu hemen belirtelim dostlar. Henüz e, başka bir gelişme yok. Sadece Monster'da üç adet ön siparişte iki bin altmış ve iki bin yetmişli cihaz mevcut ve fiyatları da oldukça kabarık, bilginiz olsun. Baya baya zamlı ama bu kasalar daha ayrı kasalardı zaten. Normalde de bunlar zamlı şekilde satılıyordu. Mesela şu iki bin seksenlerin kasaları yine aynı şekilde bu iri kasalardan olması lazım aynen. Ee, yine pilleri büyük olan. Şunlar işte bizim eski kasalardı. Bizde bulunan ince kasalar. Mesela bakın on bir iki yüz gibi fiyatları da var hatta daha bendeki cihaz. Ee, bunun bir üst versiyonları var tabi, Windows eklentili. Genellikle de en çok satılan şu iki bin yetmişli kasaydı. Bu türler içerisinde. Bu da eski serilerden V on sekize iki de zaten zamanında on dokuz bine i dokuzda satılıyormuş. Yani işlemcinin o kasa gücü, işlemci ve pil eklemesiyle ve G-Sync ekran eklemesiyle yaklaşık e, kaybınız bir üç ve dört T L, dört bin T L arasında. Şu an ön siparişte var. E, alınır mı? Performansı ne olur? Bunları tabii YouTube videolarına ve detay videolarına bakmak lazım. E, Monster'ın kendi çektiği videolar vardı. Oradaki F P S testlerine bakmak lazım. Pil haliyle, pili çok e, en azından ekonomik anlamda sıkıntısı olmayanlar için sekiz hücre çıkarılabilir piliyle ve biraz da böyle ofis kullanımı sağlam, sert ve sabit kalacak yerdeki ofis kullanımı için uygun ama böyle günlük taşınacak gibi görünmüyorlar açıkçası bence. üç nokta dokuz kilogram haliyle. Gerçi sırt çantasıyla taşısanız da e, yine de ağırlık ağırlıktır diye düşünüyorum.
Henüz yeni serilerden hala ses yok. Umutla bekliyoruz. Yeni seriler ve yeni e, piyasaya açılan, satışa açılan ürünler olursa yine meogamingtr kanal olarak Monster'ı yakından takip eden çok fazla sayıda takipçimiz olduğu için bunun bende çok bir alakası yok. Yine onları burada inceleyeceğiz. Eğer çok da zamlı gelirse zaten alternatiflerine her zaman bakıyoruz. M S I'dan, Asus'tan, e, Lenovo'dan ve anmadığımız birçok cihazı tek tek inceleyip gençlere yol göstermeye çalışıyoruz. Eğer oyun dünyasına laptopla, e, mobil dünyada yaşayanlar için, ama şu haliyle fiyatların çok yüksek olduğunu söyleyelim. Umarım onuncu nesil ince kasalar biraz daha uygun fiyata gelir. Bizim beklentimiz normal kasalara. Şu bin altı yüz altmış Ti gelmezse yeni seride çok üzülürüz. Gelmeyeceği diye duy-, duyumlar aldık ama inşallah gelir. Ee, diğer serilerde ise şurada iki bin altmış lira çok az bir şöyle bir bin iki bin lira zam gelirse diğerleri gibi RAM, işlemci ve, e, birkaç toplama yapılırsa bence çok daha ideal sonuçlar alınır. Yani on, on bir, on iki, on üç bunu gözden çıkaran birçok arkadaşımız var ama psikolojik sınır tabii ki mevcut. Ben de kendim bir iki bin yetmişli cihaz toplamak istiyordum ama yani şuna on yedi bin T L ben şahsen vermem. Çok taşın, taşın on yedi bin veririm bir cihaza. Güçlü bir cihaz ama buna vermem diye düşünüyorum çünkü fazla ağır benim için. Taşınabilir değil açıkçası. Ee, yine de bir bakmak lazım. Nedir performansı, ondan sonra yani farazi konuşmamak da gerekiyor. Yine de alacak olanlar, önceki serilerde akıllarında kalmış olan dostlar için bu cihazları da sizlere sunduk dostlar. meogamingtr'de yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
All about It's all about humanity. About humanity.